Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Yağmacı Phantom'la oynayacağız. Alındı şöyle. Görüyorsunuz zaten. Kendisi burada. Bütün renkleri açık. Bugün beyaz rengiyle oynayacağız. Bakalım bu Phantom alınır mı, alınmaz mı? Bu skin bu Phantom'a nasıl gitmiş? Onun hakkında konuşacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Oradan devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kelebek takılıymış. Neyse, şu ısınma turunu bitirelim. Maymun bekliyor. Maymun gibi. Bu arada ben solo oynuyorum artık. Solo alayım ben şunu. Bilmiyorum, artık kendimi sola alıştırdım. Değişiklik olsun diye başladım. Böyle artık solda oynuyoruz. Bu arada ilk elim. Daha yeni girdim oyuna. Her zaman gibi şaşmaz. Mükemmel aim'imizle saplamaya devam. Oyun başlasın, başlarız konuşmaya. Bu ısınma turu da zaten şimdi bitecek. Adam göremiyoruz ki. Hırrrr. Neyse, oyunumuz başladı. Yani bence şöyle başlayayım, dur şu sağımdaki solumdaki adamı öldüreceğim. Neyse, adam yokmuş. Bu yağmacı, oğlum konuşmaya bir müsaade edin de bir konuşayım be. Neyse. Bu yağmacı iki setini ben beğenmedim. İçinde beğendiğim skinler var illaki. Onlar da Odin ve şu karambit aynen, bıçağı yani. Çünkü bu yağmacı biraz ağır bir skin. Yani her silaha gidecek bir skin değil. Konuşurken de vuramıyoruz. Neyse.
Atıyorum Spectre falan koymuşlar. Ben Spectre yerine Caca koysalar daha güzel olurdu yani. Daha yakışırdı. Ağır bir skin çünkü sesi olsun. Ne bileyim. Görünüşü olsun. Mesela bu Phantom bence tam oturmamış. Sesi bile garip duruyor bence bir tık. Bu arada sesle dinleteyim size. Yani bir tık bence garip durmuş. Oğlum var ya, tam döndüm adam geldi, neyse. Eğer bıçağı alacaklarsa tek başına almasın. Set olarak almak daha mantıklı. Çünkü bıçak tek başına kaşar ya. Harbiden kaşar herif. Adam benden kaçıyor, ben adam kovalıyorum. Set olarak almak daha mantıklı. Şöyle söyleyeyim. Bıçak zaten 4350 VP. Set 7100 VP. Normalde 3550 olması lazım. İşte bıçağı bir tık pahalı koymuşlar. 2850 falan kalıyor. O kalan 2850'yi de zaten bir sürü skin alırsınız yani set olarak almak daha mantıklı o yüzden. Bıçak bedavaya geliyor yani set olarak alırsanız. Sağımda, solumda, önümde her yerde adam var. Neyse bir tık oyuna odaklanalım. İlk elimiz diye de salmayalım çok. Odin'i çok yakışmış. Ben Phantom'u beğenmedim. Spectre'ı beğenmedim ama Ghost'u da beğenmedim. Genel olarak beğenmiyor zaten. Sorduğum kişiler de beğenmedi. Ama Odin'e çok yakışmış. Vallahi çok yakışmış yani. Reload'u olsun, sesi olsun. Çok çok yakışmış yani Odin'e. Ağır silahlara gidiyor zaten ya. Böyle biraz daha ağır dediğim kaba silahlar yani. Vandal olsun, Guardian, Sheriff. Zaten ilk şeyinde gelmişti ya. Birinci versiyonunda. Birinci serisinde diyeyim aynen. Birinci serisinde. Yani çok yakışmıştı yani. Birinci serisi çok çok iyiydi. Bıçağı da güzeldi yani. Bu bıçaktan tabii güzel değildi ama fena da değildi yani. Genel olarak sevilen bir bıçak. Yağmacı bıçaktı. Oğlum HS'lisin gel. Zorlama beni. Hı? Allah Allah. Sal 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 sal. Neyse.
Bu arada yayınlarımız var akşamları. Gelebilirsiniz. Beklerim yani. Gelmek isteyenler gelebilir. Aşağıda Discord sunucumuz var. Oraya da gelin mutlaka. Uğrayın. Konuşurken ben niye vuramıyorum ya çok? NT. Ne olsun. Fena değildi.
10 öldürme kaldı.
<laughs> Allah ya. Maymunluk yapalım dedik, koşayım dedim de. Arkamdaki zaten direkt vurdu. Gel çocuğum. Oğlum bir sal ya. Hangi tarafa sıkayım ben şaşırdım. Ha sizin hoşunuza gitmiştir Phantom, alırsınız veya ne bileyim Ghost. O da benim düşüncem bu yani.
5 öldürme kaldı.
Sorduğum kişiler de genel olarak bıçağı beğeniyor. En çok beğenilen bıçak. Ardından Odin geliyor. Sonra işte diğerleri. Phantom olsun. Ghost olsun. Bu benim şahsi fikrim yani. Siz belki beğenmişsinizdir ama yorumlarda gelir illaki. Şimdiden söyleyeyim ben. Ha, kötü kötü mü? Değil. Yani çok kötü değil ama iyi de değil yani. Ne iyi ne kötü. Orta.
Bir öldürme kaldı.
Bu arada biz 32 kill'de kaldık. Konuşurken tabii çok vuramadık. 32. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.